Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rise Online'da ilk videomu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Benim ismim Ali. Umarım sizlerle daha çok güzel seriler yaparız. Şu anda başlangıç olarak Farm Premium ile çarımızı dizmeye çalışacağız. Umarım sizi eğlendiren, izlerken daha da çok izlemeye teşvik eden bir seri olur. Lafı uzatmadan öncelikle çarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim, sıfırdan 85'e çar kasmak zor olduğu için hesabı satın aldım. Üzerinde de bir Farm Premium aldım. Ayrıca birkaç item aldım. Öncelikle size itemleri göstereyim. İtemlerimiz arkadaşlar Plate Helmet, artı 8'imiz var. Enhanced olanları dizmeye çalışacağız. Bunlar ben çarı dizerken olmadığı için mecbur bunlardan aldım. Biraz acele ettim açıkçası. Neden Enhanced dizeceğiz onu da açıklayayım size. Enhanced'lar arkadaşlar set olarak dizdiğiniz zaman size bir bonus veriyor. Bunların hepsini Enhanced yaptığımız zaman daha kolay mob kesmeye başlayacağız. Bu setin yanı sıra arkadaşlar seti dizdikten sonra Aurora Belt alacağız. Bu da aynı sete dahil. Epic bir set. Şu an çarımda dediğim gibi set olarak artı 8 helmet var. Diğerleri artı 7. Swiftness setimiz var burada. Bunlar yine aynı şekilde set item bonus veriyor. Burada beltimiz var. Belt artı 8 dex verdiği için taktım şu an için. Siz de öyle yapabilirsiniz. Silah olarak Vixen 7'miz var. Vixen 7 pahalı gelirse HS alabilirsiniz. Heartshaker dediğimiz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı şu an 40 M yazmışlar ama asıl fiyatı 31, 30, 29 burada zaten doğrudan koymuş arkadaş. Çarım böyle. Şu an hesabımda sadece 2M700 para var. Bankayı da size göstereyim. Şu şekilde bankada da herhangi bir şey yok. Burada Swift shooter'larımız var. Bunlar da artı 1. Burada bir ringimiz var artı 1. Heat splitter var artı 7. Bu item satılmıyor arkadaşlar. Bu benim elimde kaldı. Bunu yakmaya çalışırken bastım yanlışlıkla ama bir artı 8 deneriz.
Farm yaparken gerekli olan şeyleri şu an sizle beraber alacağım. Zaten mana potu ve can potu biliyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşlar, şu anda benim yedek silahım olmadığı için limonata alacağım. Limonata silahınızı %40 repair yapıyor. Şimdi bundan ben genelde yanıma 10 tane alıyorum arkadaşlar sadece. Ortalama 700K gideriniz oluyor burada. Eğer imkanınız varsa 2 tane HS alabilirsiniz. Ki ilerleyen zamanda muhtemelen ben de bunu satarsam 3 tane HS alacağım Heartshaker. Sınırsız okum mevcut. Bu da çok ucuz arkadaşlar. Store'dan direkt alabilirsiniz. Petimiz mevcut. Bineğimiz mevcut. Binek çok gerekli değil. Ben çok üşengeç bir insan olduğum için aldım. Ancak sizler tercih etmeyebilirsiniz. Genel olarak en başta DV'de farm yapamayacağız arkadaşlar. Çünkü DV'de çok fazla darlama oluyor. Ve şu an bizim buna karşılık verebilecek bir gücümüz maalesef ki yok. Şu an için Hattar üzerinden gideceğiz daha çok. Hattar slotlarında hep beraber farm yapacağız. Dungeon'lara gireceğiz. Bu süreçte tabii ki tüm farm kısmını size izletmeyeceğim. Sıkılmayasınız diye konuşamadım. Eğer isterseniz hızlandırarak yine videoların aralarına koyabilirim. Şimdi isterseniz bir hatlara gidelim. Bir farm yapmaya başlayalım. Bakalım kaç dakikada ne kadar bir farm kasacağız. Umarım eğleneceğiniz bir seri olur. Umarım beraber <clears throat> güzel bir şekilde ilerletebileceğimiz bir seri olur. Hatlarda da şöyle bir sorun var arkadaşlar. Hatlarda da çok fazla farm yapan kişi var. Benim ilk önceliğim her zaman Stinger ve Wombat. Double slot. Yani ikisini bir arada dönebilirseniz çok daha hızlı kasarsınız. Lunaskar'da bazen yapıyorum. Onları da size göstereceğim. Onlar da zaten iki attığım moblar. Cash atmıyorlar. Bazen iyi Epic Scroll, Epic Upgrade Scroll veya Unique Upgrade Scroll atabiliyor. Öyle olduğu zaman tabii ki bize artıya çok fazla geçiriyor. Tabii bu her zaman olmuyor. Genelde muhtemelen arkadaş burayı, evet zaten partisi var. Double olarak dönüyor. Şuradan Black Mummy'ye bakalım. Eğer orası doluysa Black Mummy'ye geçiyorum genelde. Umarım orası boştur ve güzel bir farm yaparız. Şu anda saat 10.34.
Bakalım bir saatte ne kadar farm yapacağız. Kostüm olarak arkadaşlar kostümüm var sadece ve bir bunlar ucuz. Bu 400 gold store'da. Bu 600 diye hatırlıyorum. 1000 pardon 1000. Kostümler 1000. Ya ortalama 2000'e petinize, işte bineğinize, sınırsız okunuzu ve kostüm alabiliyorsunuz. Evet, Black Mummy de dolu. Diğer tarafa bakalım. Yani para yatırmak istemiyorum diyen arkadaşlar, Farm Premium kesinlikle almanız lazım. Farm yapacaksanız, craft yapacaksınız, Craft Premium almanız gerekiyor. Şöyle craftlarımızı da göstereyim size arkadaşlar. Şu an Craft Premium'umuz yok ama 30 level Harvesting, 20 level Skilling, Arkeolojimiz 20 level, Woodcutting'imiz 20 level. Gerisi onun 20'nin altında. Onlar da 20 yapabilirsek çok güzel olacak. Rova bırakamıyoruz çünkü birinci serverların hiçbirinde arkadaşlar Rova bırakamıyorsunuz. Ki genelde de 2, 3, 4'ler her zaman dolu oluyor. Maalesef ki. Şu anda Archdemon'u da kesemiyoruz. Evet. Black Mummy de dolu. Evet. Sanırım slot bulana kadar zaten videonun sonunu getireceğiz. Biz potlarımızı almadık mı? Almışız. 100 tane mi almışız? Evet, 100 tane aldık. Mana potu zaten çok gitmiyor bu seviyelerde. Daha çok can potu gidiyor. Bunu da daha hızlı kesmeye başladıkça zaten burada minimum maliyete düşüreceksiniz. Evet, Lizard da dolu. Lizardman da dolu. Venom Golem'e bakalım. Venom Golem de arkadaşlar SC atmıyor. Scroll atmıyor. Sadece çöp atıyor. Ama bence güzel bir slot çöp açısından. Hem de hızlı dönülebiliyor. Çok masraf olmuyor. Buraya bakalım. Evet, burası da dolu maalesef. Şu an için bir farm slotumuz mevcut değil. Son olarak Mountain Harpy'lere bakacağız. Harpy'lerin Mountain'lerinde farm dönebiliyorum. Ama yanındaki Scavenging Harpy'de dönemiyorum. Bana çok fazla hasar vuruyor.
O yüzden gerek yok. Çok fazla can potu harcıyorsunuz. Aynen. Mountain'ler boş arkadaşlar. Harpiler. Burada ben saat 10.37. Biraz farm yapayım. Döndüğümde tekrar kaydı başlatayım. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kaydı tekrar açtım. Sanırım ilk videomuzun şerefine oyun bize bir Sunshard attı şu an. Daha ilk mobu keserken. Umarım daha nicelerini alırız. Burası Golden Snake ve Sunshard atıyor. Çok fazla item atan bir yer değil. Çok fazla cash atan bir yer değil. Ama umarım ilk videomuzun şerefine bizi üzmez. Burada bir saatlik bir farm yapacağız. Ben şimdilik kaydı tekrar kapatıyorum. Umarım geri döndüğümde çok daha fazlasıyla geri dönmüş olacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan kayda girdim. Çünkü slot hiçbir şey atmıyor gördüğünüz gibi. Yaklaşık 5-6 dakikadır dönüyorum. Güzel bir Sunshard'la karşıladı bizi ama şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir şey atmıyor. Adrenalin bile basmadım. Deniyorum şu an sadece hala slotu. Ya bu slot zaten çok fazla nasıl diyeyim size, çöp atan, işte çok fazla kasabileceğiniz bir slot değil. Benim de kasabileceğim bir slot değil. Çünkü dediğim gibi gerçekten neredeyse hiç çöp atmıyor. Yani biz kayda girerken <clears throat> neredeyse 10 dakika geçti üzerinden herhangi bir şekilde sadece bir tane Sunshard attı. Tabii bunun için de teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Back alabilirsiniz. Bu farm yaparken önemli bence. Her burası dolduğunda gidip teleport atıp tekrar gelmek yerine burada devam edebilirsiniz. Yine slotlara bakalım. Muhtemelen yine dolu. Maalesef akşamları böyle bir sorun oluyor ama yani insanlar da tabii işten gelip keyifli oyun oynamak istiyorlar. Farm yapmak istiyorlar. Akşamları genel olarak o yüzden dolu oluyor. Aa, burası boş şu an sanırım. Bakalım. Evet, burası boş. Burayı... Aa, evet arkadaş burada ama. Depar atan fil arkadaşımız burada. Tamam, sorun yok. Lizardman'a bakalım tekrar. Lizardman'a ve Venom Golem'e. Eğer orada da yoksa Lunaskar'a geçeriz. Hem orada da neleri farmladığımı gösteririm size. Neleri farmlayabileceğinizi gösteririm.
Şu anda dungeonları yaptığım için dungeon giremiyorum. Keşke yapmasaydım gündüzden beraber girseydik ama maalesef dungeonları sabah yaptık. Evet, burası yine dolu. Yani kimsenin slotuna çökmek, slotuna girmek, farm yaparken rahatsız etmek, bunlar bana göre değil arkadaşlar. Bizim arkadaşlar burada zaten farm yapıyorlar. Böyle şeyler siz de yapmayın, tercih etmeyin. Yani gerek yok. Evet, bazıları çok çok uzun süre farm yapıyorlar. Evet, burada da bizim arkadaşlar var zaten. Olabildiğince ne kadar hoşgörülü olursak oyun içerisinde birbirimize o kadar rahat ve güzel oyun oynarız. Ben çok yaşadım. Hani ben farm yapıyorum. Adam geliyor bir anda vurmaya başlıyor kendi kendine. Hiç selam yok, sabah yok. Gerek yok yani ya. Bu bilmiyorum. Tabii insanın biraz da karakterine bağlı bir şey. Ben yapamıyorum bu tarz şeyler. Yani geçen mesela geldi birisi bir de böyle garip garip konuşuyor. İşte yok pot almaya gittim, yok şöyle yaptım, yok böyle yaptım. Ya tamam da sen ben geldiğimde yoktun ve ben burada şu anda farm yapıyorum. Sen neden gelip benim slotuma karışıyorsun? Vermedik tabii slotu. Güzel güzel isteyin. İşte eğer bir durumunuz varsa anlatın. Hoşgörüyle karşılamıyorsa da tabii kendi bileceği iş. Bilmiyorum, belki de ben yanlış düşünüyorum. Şu an bayağı slot aradık. Evet, oyunda böyle bir sorun var maalesef. Bu soul'ler biraz güçlü bize göre. Bunlar bizi kesebiliyor. Maalesef bunları farmlayamıyoruz. Zaten bunlar pek de bir şey atmıyor. Unique ve Epic SC atıyor. Evet, Black Mummy'ler yine dolu. Tamam, yapacak bir şey yok o zaman. Teleportumuzu atıyoruz. Hemen Lunaskar'a geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Umarım sizi sıkmadan bir seri yapabilirim. Şu an videoyu çok uzun tuttuğumu biliyorum. Ancak farm slot'u arıyoruz beraber. Hem size de göstermiş oluyorum. Bu arada server değiştirerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama genelde diğer serverlarda rova bırakabildikleri için kolay kolay bulamazsınız. Şimdi öncelikle benim önceliğim arkadaşlar her zaman buraya Edim Village'e gelirim.
Burada arkadaşlar burası hem kolay kesiliyor hem güzel mana potu, can potu atıyor. Poisons'lar var burada bakın. Poisons'lar sizden götürür. Yani çünkü bunlar kolay kesilmiyor. Ve cash atmadığı için, para atmadığı için, yani burada para alabilmeniz için 70 level olmanız lazım. Benim şu anda 68 level bir char'ım var ama o da çok mana yiyor bu sefer. Yani o yüzden ve attığı gold da bence çok işe yarar değil. Flame Rock var. Burada arkadaşlar bakın, burada tek şansınız şansa bir Vixen alırsanız bütün masrafınız çıkar. Çünkü şu anda bir Vixen artı bir Vixen 12 ortalama. Hatta ben en alt fiyatını söyledim. Şu anda bakalım hemen Vixen ne kadar. Vixen artı bir yazıyorum arkadaşlar. Yani en ucuzu 12.709, 12.739K. Yani orada alacağınız bir tane Vixen sizi zaten gününüzü kurtarır. Gününüzün yarısını. Ama ben tercih etmiyorum. Öyle bir riske gerek yok. Fatogre var. Aynı şekilde. Ve Dire Troll var. Dire Troll boş. Şu an için burada bir farm atalım. Saat 10.50. Yine bir saat farm yapalım bakalım. Bize ne atacak? Evet. Kaydı burada keseceğim. Zaten 2 atıyoruz buraya. Şöyle göstereyim. Hatta burada bakın şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha az mana potu yemek için bunu alırsanız bakın yine 2 atıyorum. O 200 mana, 210 mana yiyordu. Bu 100 mana yiyor. Yine 2 atıyorum. Aynı sürede kesiyorum. Aynı hasar atıyorum hemen hemen. Bu böyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi ama burası cash atmıyor. Burası çöp atar. Epic scroll atar. Upgrade'den bahsediyorum. Unique upgrade scroll atar. Bu tamamen şansa bağlı bir şey sonuçta. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Bir saat sonra tekrar burada görüşürüz. Saat 10.50'de girdik. 11.50'de burada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar kayda girdim. Yine evet gördüğünüz gibi geldiler slota. Double slot dönüyordum. Ogre ve Dire Troll olarak. Bir tane epic aldık şu ana kadar. Bunu atalım yan tarafa. Golden Earring'lerimiz var arkadaşlar. Bunları toplu alıyorlar genelde. 150K'dan alıyorlar. Ben bunları biriktiriyorum bankada. Toplu şekilde alanlara veriyorum. Çünkü pazara koymakla uğraşılacak bir şey değil bence. Yani herhangi bir maliyetimiz yok. Mana potu zaten atıyor. Canımız zaten gitmiyor.
Gördüğünüz gibi hemen mana potumuz geldi attım. Yine buradan dediğim gibi double slot dönüyorum. Fat Ogre ile beraber. Çok fazla çöp atmıyor. Bu Traveler's Belt de Traveler's Belt mi artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunlar da 100K'ya falan satıyor arkadaşlar pazarda. Ben uğraşmıyorum. Bankada dolusuyla var. Ne yapacağım bunları bilmiyorum. Toplu bir şekilde alan olursa onlara vereceğim. Şimdilik böyle bir epic attı. Onu göstermek için geldim. Ben devam ediyorum. Umarım daha da fazlasını alırız. Alırsak tekrar zaten kayda gireceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar teleport attım. Silahımız patlayacak. Orada da limonata harcamayı doğru bulmuyorum. Ya çünkü burada 14K yapabilirim bu repair'i. Ve bence gerek yok. Yani 70K harcamıyor zaten, cash atmıyor. Olabildiğince maliyetsiz yapmamız gerekiyor Lunaskar'daki farmları. Şöyle söyleyeyim. Silah patlayana kadar arkadaşlar şunlar 150 gold. 150K. 150 bin ne dersiniz artık. 600 bin burası. 1M bu. 1M 600. Yüzde bu desek 1M 700. Şimdi çöplerimizi satalım bakalım. Çöplerimizden ne gelecek? Sell dedik. Yani çok büyük bir şey gelmedi. 152, 1M 750. Ortalama 28 dakikada falan. Tabii ki burada ilk yapmanız gereken arkadaşlar Haddar. Haddar farmları. Çünkü Haddar farmları size saatlik, bu hızınıza bağlı, şansınıza bağlı. Sadece cash ve çöp ile 3-4 M bırakıyor. Bakın 3-4 M iyi bir para. Gerçekten iyi bir para. Bunun yanında Unique ve Epic Upgrade Scroll atma şansı daha yüksek. Zaten bir Unique aldığınız zaman 2.8 ile 3M arası bir kâra direkt otomatik olarak geçiyorsunuz. O yüzden ilk önceliğiniz her zaman Haddar olsun. Baktınız bulamadınız. Benim gibi gidin yarım saat Lunaskar'da takılın. Gelin. Yine bulamadınız, tekrar Lunaskar'a gidin. Bir yarım saat başka bir mobda takılabilirsiniz. Farm yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk öncelik her zaman Haddar'da olsun. Venom golemler dolu. Bizim arkadaşlar mı orada? Yok, onlar bırakmışlar sanırım. Yani oyun biraz solo oyuncuya göre zor. Olabildiğince kendinize klan bulmaya çalışın. Ben farm yaparken rastgele bir arkadaşımız beni klana davet etti, gelir misin diye. O şekilde girdim. Kendi klanım yok. Evet, buraya arkadaş dönüyor, dönsün.
Kendileri bana yardımcı oldular. Ben de oyunu çok çok iyi bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini, nasıl daha iyi farm yapabileceğimi anlattılar. Siz de kendinize böyle klan bulabilirsiniz veya arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz bu oyunu. Benim <laughs> arkadaşlarım çok oynamıyorlar MMORPG. Şu an için böyle. Ben yine bir slot arayayım. Eğer bulursam tekrar kayda girerim. Sizleri burada tekrar bekletmeyeyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi hatlarda bir slot bulduk. Daha doğrusu bir arkadaşımız dönüyordu burayı. Tanımadığım birisi tabii ki. Kendisinden rica ettim. Hani video çekiyorum, bir yarım saat dönebilir miyim Stinger dedim. Kendisi sağ olsun bana iki slotu da bıraktı. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izlerse tabii. Ben şimdi yarım saat burayı döneceğim. Şu an saatimiz 26 geçiyor. Yarım saat sonunda size hem açıp sonucu göstereceğim. Hem de videonun kapanışını yapacağız bugün için. İlk videomuz böyle kısa olsun. Bir tanışma videosu oldu diyelim. Kamera gelecek. Şu anda tam olarak ayarlayamadım. Maalesef ki. Ama kameramız gelecek. Ben de kamerasız video çekmek istemiyorum. Dediğim gibi şimdilik burada bir yarım saat dönelim. Umarım iyi bir sonuç alırız. Size de sonucu göstereyim arkadaşlar. Şimdi tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Güzel bir farm yaptık açıkçası. 700-750k gibi bir cash aldık. Şöyle hemen çöplerimizi satalım. 1M 179 buradan. Şunları alalım. Evet, yani 2M. Ayrıca bir de arkadaşlar, bakın burada bu scroll'lar var. Bunları pazarda 130K'ya satıyorlar. NPC bunları 110K'dan alıyor. Ben bunları böyle veriyorum. Görev itemleri para etmez. Toplamda 1M'de burada var. 2M diyelim buraya. Yani bir saat için, 1,5 saat için 6M'e yakın bir para. Gideri düştüğümüzde 4M, 3M diyebiliriz. Ki çoğu slot arabayla geçti. Şimdilik burada bitiriyorum. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.